Atatürk okullarda okutulsun diye Afet İnan'a yazdırdığı bir kitaptan bahsediyoruz. Medeni Bilgiler kitabı. Orada İslam'ı, İslam'ın toplum içindeki yerini, vahiyi, Muhammed'i sorguluyor Atatürk. Ve diyor ki ben bu kitabı yazdırıyorum, bu kitabı okullarda okutun. Kitap burada. Bilmiyorum, herhangi biriniz merak edip herhangi bir kütüphaneye gidip sorarsa kitabı bulamayacaktır herhangi bir kitapçıda. Nedense Atatürk'e ilişkin her şeyi biliyoruz. İşte Atatürk'ü hepimiz içimizde yaşatıyoruz. Ama nedense bu kitabı bilmiyoruz. Okullarda okutulsun diyor ve biz okullarda okutulmayı bırakın piyasaya çıkaramıyoruz. Bahsedemiyoruz kitaptan. Ve burada kendi imzası var. 1931'in Eylül'ün 18 Eylül'ünde imzalamış. Diyor ki bu kitabın okutulacağı sınıfların yukarısına geçmiş talebeye de okutulması için ilgilerine göndermiş. Altında İsmet İnönü'nün imzası var. Takdirlerine göre okutulacaktır diye ve okutmamışız. Okutmamışız. Daha enteresanı kitapta en önemli bölümleri koymamışız. Yani kendi kurdurduğu kurum sansür etmiş Atatürk'ü. O sayfaları çıkarmış buradan.
Yani Atatürk'ün kitabına Atatürkçüler sansür koydu.
Atatürkçüler Atatürk'ü korumak adına diyelim, bilmiyorum korumak adına ne amaçla, bu kitabı sansürlemiş. Şimdi bir hakkı teslim edelim. Doğu Perinçek sayesinde biz bunları biliyoruz. Yani Doğu Perinçek 2000'e doğru da bir kısmını yayınladı ve kamuoyu ilk defa bilgilere ulaştı. Ve şaşırdı yani. Ve ondan sonra öğrendik ki kitabın birçok sayfası eksik. Ve o sayfalarda gerçek Atatürk'ü buluyoruz. Şimdi hakikaten şaşırtıcı bir şey. Yani hepimiz bu kadar Atatürkçüyüz, Atatürk'ü biliyoruz, Atatürk'ü seviyoruz. Bir sürü söz söylemeye gelince Atatürk'ün alın bu kitabı okullarda okutun diye yazdırdığı şeyi sansürlemişiz ya. Dahası var mı yani?
Evet.
Ve bu adamı, yani adam dediğim için kusuruma bakmayın, biz o kadar büyük bir şablona indirgemişiz ki en büyük askerdir, en büyük liderdir vesaire diye klişelere hapsetmişiz ve hiçbir şeyini tartışmamışız.